Komşu, görürüm diye tedirgin olduğun, yolunu değiştirdiğin kötü sürprizin değil, aksine ev almaktan daha evla gördüğün, tercihinde öncelediğin kriterindir. Komşu, selamlaşmayı çok gördüğün, köşe bucak kaçtığın zahmetin değil, aksine kimi zaman külüne muhtaç olduğun en büyük servetindir. Komşu, iki ayrı dünyanın uzak yabancısı değil, aksine sen aç iken tok yatamayan bir vicdanın örnek temsilcisidir. Komşu, bazen lazım olan bir kibrit çöpü, bazen de lazım olan bir ayakkabı ipidir. Komşu, kimi zaman gece kapalı bir bakkalın anahtarı, kimi zaman da bir emanetinin silahtarıdır. Komşu, bazen bir feryadın imdadı, bazen de bir müşkülün kolu kanadıdır. Komşu, hüzne oh, sevince vah diyen bir hasmın değil, aksine hak hukuk yönünden mirasçı olmanın bir tık altında bulunan hısmındır. Komşunla iyi geçin. Musa Gölgeci ile kavramlar yeniden yorumlanıyor. Beğen, paylaş, abone ol. Kesintisiz hayra. Sen de ortak